Evet, 30 liraya kadar vardı zaten. Yani 15-30 bandındaydı bu hisse arkadaşlar. Yükseliş de vardı. 25 kırması halinde 30'lara kadar demiştik. Bir bakalım neler gözüküyor. Evet. Yükselmiş 30 işte. Yani bak 30'a gitmiş. 28.70 bir şey kalmamış. Görüyor musunuz analizi? Ne kadar güzel. Bunun 30'u var. Biraz da endeks iyi ya, endeks farkını yapar diye düşünüyorum. Yani bunun 30'u var normalde. Endeks güzel. Endeks farkını da yaparsa biraz fazla yapabilir. Ama dikkatli olun, 30'dan sonra düzeltme yapabilir. Düzeltme yapıp ondan sonra tekrar bir yerlere gidebilir. Ama o düzeltme boyutu sıkıntı çıkartabilir. Çünkü 15'e kadar düzeltme yapma potansiyeli var bu hissenin. Şimdi bakın bunun ben size destek direncini vereyim. Dikkatli olun. Primli, performansı güzel. Yukarıda zorlayabileceği %9, %10'u var. Stop loss'la beklersiniz. Çünkü düzeltme yapıp sonra yükselebilir. Yapmış gerçi düzeltme ama yine de güvenilir olması açısından stop loss'la beklemekte fayda var. Arkadaşlar bir %8, %10 yapabileceğini gördüm. İşte o da 30-35 aralığında bir seviye yapar. Dikkatli olursunuz orada. Orayı kırarsa speküle edilebilir belki. Speküle olaylarına girmek istemiyorum ben. 30-35 arası bir seviyeden bahsedeceğim. Aşağıda 25'i destek. Burada bir desteği daha var. 22 diyor. Yani 20, 21, 22, 20 diyelim. 21 diyelim, ortası olsun. Ama teminatı var. 15 olarak düşünülürse teminatı iyi olur. Yani aynı bunun çalışması devam ediyor. Bunun yükselişi vardı. Yükseliyor. 30'un üstünde, o da endeks kaynaklı. Endeks yükseldi diye. 30-35 arası bir şey yapabilir. Dikkatli olun. Stop loss'la bekleyin. Şuradaki direnç var ya 25. Bu tarafa geçmiş. İşte bakın 22 dedim ya, o destekti. Hala destek. 25 desteği var. 20, 21 diyeceğim buna. 15, 14, 15, 14, 13 gözükmüyor ama yine kalsın. 15'e kadar. Yani 15-30 bandında bu. 15-30 bandında. Düzeltme yaparsa 25'e 21'e düşebilir arkadaşlar. Belki 15'e düşmez ama düzeltme yaparsa buraları tekrar görme ihtimali var. Yani illa ben bu hisseyi alacağım diyorsanız düzeltmelerini beklersiniz. 25-20 toplarsınız. Ha, elinizde varsa 30-35'i beklersiniz. Şu andan itibaren stop loss'la beklersiniz bence. Hani aldığınızı geri vermemek için. Stop loss'unuzu koyun. Çünkü düzeltme yaparsa aldığınızı geri verirsiniz. Stop loss'la koyun, istediğiniz yere gitsin. Belki speküle edilir hisse. Şu anda o izlenimi alamadım. Çünkü direncin altında olduğu için direncin üstüne kırarsa belki speküle de edilebilir. Onun garantisi yok. Ona bakmak lazım.
Stop loss da bekleyin bence. Yapılırsa, olursa, speküle edilirse gider götürebilirler belki bir yerlere götürürler. Bir gezdirirler yukarıları belki. <laughs> Olabilir yani. Yaptırıyorlar ya bu ara bol. Bu ara üçkağıtçı çok. Speküle, manipüle yapıyorlar. Belki arada buna da yapabilirler. O yüzden dikkatli olun. Bir dolar bazında da bir bakayım. Orta vade hedefi varsa belki onu yaptırırlar speküle edip. Yani dolar bazında da söylediğimiz dirençlere çok yanaşmış. Düzeltme riski var dediğim gibi. Ama orta vadede bu düzeltme yapıp tekrar yükselebilir gözüküyor. Speküle edilmezse bile orta vadede yükselir. Ama orta vadede düşünmek lazım bunu. Speküle demek zaten orta vade hedefini erken yaptırmaları demek arkadaşlar. Eğer orta vade beklerseniz bu buralarda belki biraz oyalanır ama yükselişi devam edebilir gözüküyor. %20 gördüm ben ama bu orta vade diye düşünmek lazım. %20 evet. %20'nin üstü var mı? Var ama bu orta vade yani. Şimdi bunu gidecek gözüyle algılamayın hemen. Gitmeyebilir. %50 yine yapabilir gözüküyor orta vadede. %50, %60. Onu da yazalım ama orta vade yazacağız bunu. Tamam mı? Burada çünkü düzeltme olayı çok olabilir yani. %20 zaten 35 onu yazdık o kısa vade. %50 gözüküyor. Herhalde 45-50'ye götürebilirler bunu. 60-46 falan diyor. Bence 50 liraya. Orta vade hedefi bunun 50 lira olabilir. Sakıncası yok. Birçoğu gitti zaten. Evet, bu orta vade hedefi arkadaşlar. Buralarda düzeltme yapabilir. Dikkatli olun. Onun artık şeyini size bırakıyorum. Önlemlerini almanızı. Onun dışında problem yok. Şimdi bu hisse 15 lirayla 30 lira bandındaydı ya. Bu hisse düzeltme yapacak. Muhtemelen 25'in altına biraz sarkıtabilirler. İşte 20 falan olabilir. Belki birazcık da onun altına manipüle edebilirler. Öyle bir şey olabilir. Sonra 25-50 bandına sokacaklar bunu. Yani bu 25 destek olacak. 50'ye götürecekler. Anladınız mı? Orada bir trende başka bir aktarma yapacaklar yani. <laughs> Evet, öyle düşünün. 25-50 bandına girecek ve yükselişine devam edecek ama orta vade düşünmek lazım. Peki geçelim. Uluğunu geçiyoruz. Başka hisse alalım. Performansı iyi zaten. Kötü demedik.